Merhabalar arkadaşlar, artık ikinci ünitemizin son konusundayız. Bu dersimizde Rabbena duaları ve anlamını işleyeceğiz. Şimdi Rabbena dualarını önce hep beraber bir dinleyelim. Daha sonra anlamına bakalım.
Allahu Ekber. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab.
Evet gençler, şimdi anlamına bakalım. Ey Rabbimiz, bize dünyada da ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Ey Rabbimiz, ahirette hesabın görüleceği gün beni, annemi, babamı ve tüm müminleri bağışla. Rahmet et ey merhametlilerin en merhametlisi. Gençler, iki duada Rabbena kelimesi de başladığı için bu dualara Rabbena duaları denmektedir. Bu iki duada da Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. Rabbena duaları her zaman okunabilir. Namazlarda son oturuşta okumak ise sünnettir. Namazlarda en son oturduğumuzda selam vermeden önce okuduğumuz dualardandır. Rabbena, Rabbimiz demektir. Rab, yaratan, besleyip büyüten, yarattıklarıyla ilgili kurallar koyan ve onları terbiye eden demektir. Bizim Rabbimiz ise hepimiz biliyoruz ki Allah'tır. Dua ederken Yüce Allah'a sığındığımız ve sadece ondan istediğimiz için Ya Rabbi, Ey Rabbim ya da Ey Rabbimiz diyerek dua ederiz. Rabbena dualarıyla Yüce Rabbimizden hem dünyada hem de ahirette mutluluk isteriz. Sadece kendimiz için değil, anne babamız ve tüm inanmış kardeşlerimiz için de dua ederiz. Peygamberimiz buyuruyor ki arkadaşlar, dua ibadetin özüdür. Dua ederken sadece kendimizi düşünmemeliyiz. Akrabalarımızı, ailemizi, arkadaşlarımızı, tüm Müslümanları düşünerek dua etmeliyiz. Böyle dua edersek dualarımız daha hızlı kabul olacağını görmüş oluruz. Şimdi gençler, artık ikinci ünitemizi de bitirdik. Ünite değerlendirme sorularımıza bakacağız hep beraber. Bir önceki ünitemizde de yaptığımız gibi ünite değerlendirme sorularını siz kendi kendinize cevaplandıracaksınız. Cevaplandıramadığınız bir soru olduğu zaman tekrar videosunu izleyip öyle cevaplandırmaya çalışmalısınız. Çünkü ünitemiz, yani bu anlattığımız videolarda bu soruların hepsinin cevabı vardı. Birinci sorumuz, Müslümanlar için Ramazan ayı niçin önemlidir? Açıklayınız. İkinci olarak oruç nedir? Nasıl tutulur? Anlatınız. Üçüncü sorumuz, sahur, imsak, iftar, teravih, fitre kavramlarını açıklayınız.
Dördüncü sorumuz, kültürümüzde Ramazan ve oruç ile ilgili geleneklere örnek veriniz. Beşinci sorumuzda oruç tutarken davranışlarımızda nelere dikkat etmeliyiz? Açıklayınız. Evet arkadaşlar, bu 5 soruyu kendi kendinize lütfen çözmeye çalışın. Yapamadığınız yerde videoyu açıp tekrar izleyin ve o şekilde cevaplandırın. Şimdi biz gelelim test sorularımıza. Birinci sorumuzla başlayalım. Ramazan ayı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yukarıdaki bilgimize bakalım önce. Ramazan ayı Müslümanlar için çok önemli bir aydır. Bu aya özel çeşitli ibadetler vardır. Bu sebeple Müslümanlar Ramazan ayını en iyi şekilde değerlendirmek isterler. A. Ramazan ayı farz olan orucun tutulduğu aydır. Evet arkadaşlar, Ramazan ayında oruç tutulur ve oruç farz bir ibadettir. O zaman A şıkkı doğru. B. Kur'an-ı Kerim ilk olarak Ramazan ayında inmeye başlamıştır. Evet, bu da doğru. Zaten Ramazan ayına Kur'an ayı denmesinin sebebi de budur. C. Ramazan ayında fitre denilen bir sadaka verilir. Evet, bunu da anlatmıştık. Fitre diğer adı fıtır sadakasıydı. Dinen zengin olan insanların yoksul olan kimselere bir günlük yeme ihtiyacını karşılayacak kadar verdikleri yardıma, yaptıkları yardıma fitre deniyordu. D'de ise Ramazan ayı miladi takvimin ikinci ayıdır. Hayır arkadaşlar, bu yanlış olan şıkkımız olacak. Yani yanlış cevabımız D şıkkı. Gelelim ikinci sorumuza. Tanımı verilen ibadet aşağıdakilerden hangisidir? Allah'ın rızasını kazanmak için imsak vaktinden iftar vaktine kadar yememek ve içmemek suretiyle yapılan ibadettir. Zaten ünitemizde de bu ibadetten bahsettik. Cevabımız oruç olacaktı. Bir sonraki sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi oruç ibadetinin sağladığı faydalardan biri olarak gösterilemez? Oruç tutan Müslüman bir yandan Allah'a olan sevgi ve bağlılığını gösterirken diğer yandan bu ibadetin pek çok maddi ve manevi faydasını görür. A. Oruç tutan kişi kulluk görevini yapmanın huzurunu yaşar. Evet arkadaşlar, oruç tutan kişi Allah'a karşı olan görevini yaptığı için huzur yaşar. B. Oruç tutan kişi bu yöntemle fazla kilolarından kurtulabilir. Fazla kilolarından kurtulması arkadaşlar ona sağladığı faydalardan birisi değildir orucun. Bunu diyet yaparak da yapabilir yine. Oruç dini bir ibadet olarak bakarsak bununla fazla kilolarla bir alakası yoktur. C. Oruç tutan kişi sabretmeyi öğrenir ve iradesini güçlendirir. Evet, bütün gün aç ve susuz kaldığı için sabretmeyi öğrenir. D. Oruç tutan kişi açlık ve susuzluk çeken insanlara karşı duyarlı olur. Evet arkadaşlar, çünkü onları daha iyi anlıyoruz. Yani aç ve susuz kaldığımız için bunu sürekli olarak yaşayan insanları daha iyi anlayabiliyoruz ve onlara karşı daha duyarlı oluyoruz. Ama B şıkkında bahsettiği kilo verme işiyle orucun bir alakası yoktur.
Dördüncü sorumuza bakalım. Verilen tanımlar aşağıdakilerden hangisine doğru şekilde eşleştirilmiştir? 1. Orucun başlama vaktidir. Arkadaşlar oruca başlama vaktimiz imsaktı. 2. Orucun açılma vaktidir. Orucu açtığımız vakit iftardı. Oruca başlamadan önce yenilen yemektir. Sahur yemeği. Dördüncü olarak Ramazan geceleri yatsı namazından sonra kılınan 20 rekatlık namazdır. Teravih. Ramazan ayının sonunda verilen bir sadakadır. Fitre yani fıtır sadakası. Bu sıralamaya göre doğru cevabımızın A şıkkı olması gerekiyor. Son sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi oruç tutan bir kişiden beklenmeyecek bir davranıştır? Oruç tutarken sadece yemekten ve içmekten uzak durma, aynı zamanda kötü iş ve davranışlardan da uzak dururuz. Böylece tuttuğumuz oruç ahlakımızın güzelleşmesine ve Allah'ın rızasını kazanmamıza vesile olur. Şimdi oruçlu kişiden beklenmeyecek davranışı soruyor bize. A. Sabırlı olmamak. Arkadaşlar oruç tutan kişinin sabırlı olması gerekir. Zaten oruç insana sabretmeyi öğretir. Bu yüzden A şıkkı yanlıştır. Yani oruç tutan kişiden beklenmez. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor. B. Öfkelenmemek. Evet, oruç tutan kişi sabırlı olduğu için öfkesini de kontrol edebilmelidir. C. Yalan söylememek. Bu da doğrudur. D. Dedikodu yapmamak. Evet, bu da doğru. Ama oruç tutan kişinin sabırlı olması gerektiği için A şıkkı oruçlu kişiden beklenmeyecek bir davranıştır. Evet arkadaşlar, böylelikle ikinci ünitemizi de bitirmiş olduk. Yine birinci ünitede olduğu gibi bu üniteyi de ara sıra açıp lütfen tekrar edin ki unutmayın. Konuyla alakalı da test çözmeyi de ihmal etmeyin. Bir sonraki ünitemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.